Evet değerli izleyenler, Kanal 56 olarak sürekli vatandaşın içerisinde vatandaşlarımıza mikrofon uzatıyoruz ve kendilerinin görüşlerini çok önemsediğimizi ve benimsediğimizi her seferinde söylüyoruz. Evet, bu kapsamda bizler de Kanal 56 yönetimi ve çalışanları olarak yepyeni bir format geliştirmeye çalıştık ve Siirt Konuşuyor adı altında görüyorsunuz kürsü oluşturduk. Bundan sonra Siirt'in belirli yerlerine bu kürsüyü götüreceğiz ve vatandaşlarımız ne düşünüyorsa, ne istiyorlarsa burada konuşup dile getirecekler. Bizler de yayın anlayışımız gereği bunu yayınlayacağız.
Şahsen ben Siirt'te şöyle kaldırımların mesela özellikle yolun düzeltilmesini istiyorum. Mesela kaldırımların düzeltilip yolun biraz daha genişlemesini istiyorum. Özellikle ulaşım açısından üniversite okuduğum için yurt ile üniversite arasındaki ulaşımın düzeltilmesini mesela istiyorum. Daha ulaşımın daha rahat olmasını istiyorum. Bir de şu var mesela, üniversite öğrencilerine özellikle mesela halk biraz kötü gözle bakılıyor. Özellikle ev konusunda mesela sıkıntı çekiyoruz. Bunun mesela bütün öğrencilere bakılmayıp mesela belirli öğrenciler mesela var, ister istemez mesela evde sorun falan oluşturabiliyorlar ama mesela öğrencilerin hepsi işine almak gerekiyor. Başka da hani söyleyeceğim Siirt hakkında yok, Allah razı olsun.
Öncelikle şu an gündemde olan güncel konumuz Gezi olayları. Gezi olayları bence devletimize, hükümetimize karşı yapılan çok planlı bir oyun olduğunu zannediyorum. Gerçekten bu Gezi Parkı olaylarını ne tasvip ediyorum ne kabullenebiliyorum. Yani 10 yıldır, 11,5 yıldır Türkiye'nin bu gelişimine, bu ekonomi açıdan o kadar mesafe kat etmesine rağmen yapılanların bence bir söz vardı. Meyve veren ağaç taşlanır misali. Bence bizim hükümetimize karşı çok planlı yapılmış bir eylemdir bu. Yani yoksa 3-5 ağacın bir kesilmesiyle alakası yok bence. Gerçekten ben karşıyım ya bu olayların bu şekilde yaşanmasına karşıyım. Allah'a şükür biz şu an Siirt'te çok sakin, barış sürecinde Siirt'imiz Müslüman kardeşlerimiz arasında çok güzel bir diyalog var, samimiyet var. Arabı, Kürdü, Türküyle hepimiz beraber kardeşçe yaşıyoruz burada. Hiçbir eylem olmuyor Allah'a şükür. Yani bence Türkiye'de Siirt'in Türkiye genelinde bir örnek il teşkil edilmesi lazım bence. Yani bu şekilde olması lazım. Yani asayiş bakımından, Siirt'teki birlik ve beraberlik açısından bence böyle olması gerekiyor. İkinci bir konu, ben işsizlik açısından, istihdam açısından konuşmak istiyorum. Bir şeyler söylemek istiyorum. Yani bilhassa hükümetimizden şunu arz ediyorum. Lütfen biraz daha bizim Siirt'in işsiz gençlerine biraz daha olanak, biraz daha el atmanızı rica ediyorum. Gerçekten şu anda yani toplasanız Siirt'te 1000-2000 tane işsiz kardeşlerimiz var. Onların da en azından ellerinin bir ekmek alabilmeye, tutabilmeleri adına bir devletimizin, hükümetimizin biraz daha çabalarını bekliyorum. Gerçekten Siirt halkı maddi olarak, ekonomik olarak biraz geride kalmış gibi görünüyor. Yani hükümetimizden biraz daha Siirt'e daha kapsamlı bir ekonomik yatırım yapmasını istiyorum. Yani İnşallah 2023'e emin adımlarla gidiyoruz. Tabii bu hükümetimizle, güçlü hükümetimizle, güçlü devletimizle Allah devletimizi, hükümetimizi başımızdan eksik etmesin. Biz yani bizim işte Siirt'in en güncel sorunu yol sorunları var, işte trafik sorunu var. Kaldırımların sürekli çıkması, yapışkanların kalkması, mermerlerin çıkması, yolların çukur olması, o sıkıntımız var yani. Yoksa başka bir Allah şükür Siirt hakikaten yani iyi yolda. İstihdam açısından bu konu biraz daha şey olsa hükümetimizden rica ediyoruz. Teşekkür ederim saygılarımla.
Evet, ben bir kuaför olarak ayrıyeten yerli mahalli sanatçı olduğumdan dolayı bunları söylüyorum. Bizim Siirt'in sosyal faaliyetleri gerçekten çok zayıf. Bunun gelişmesini istiyoruz. Bunun her zaman daha yüksek bir şekilde milletvekillerime tabii duyuruyorum. Bir zahmet ilgilensinler. İlgilensinler. Şu bizim Siirt'in sosyal faaliyetini yükseltelim. Mümkünse. Parklar olsun, sosyal şeyimiz olsun. Yani çocuklarımız eğlensin, oynasın. Yani her şey şöyle diyeyim. Gerçekten her şeye ihtiyacımız var. Gençlerimiz her şeyden mahrum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Özellikle bir şey arz etmek istiyorum. Bizim Siirt Valisinden, Sayın Siirt Valimiz Ahmet Aydın'dan çok çok memnunuz. Allah ondan razı olsun. Ondan çok müteşekkiriz. Gerçekten biz de şahit olduğum bir konu hakkında söyleyeyim. Ben birebir Vali Bey'in yanındayken gelen kim olursa olsun köyden, ilçeden, herhangi yerden o kadar ilgi alaka gösteriyor ki, o kadar içtenlikle, samimiyetle ilgileniyor ve işlerini gerektiği kadar, yapabildiği kadar ilgileniyor, yapıyor, yapmaya çalışıyor. Gerçekten yani Siirt'e layık bir vali gelmiş. Gerçekten Allah ondan razı olsun. Çok memnunuz ondan. Ona şükranlarımızı, saygımızı, sevgimizi arz ediyoruz. Allah böyle insanlardan razı olsun. Gerçekten yaptığı hizmetlerinden dolayı Siirt'e gerçekten çok iyi hizmet yapıyor. Yani o kadar her yere yetişmeye çalışıyor. Her yere. Gerçekten yani çok ilgi alaka gösteriyor Siirtlilerle. Çok memnunuz ondan. Allah onu başımızdan eksik etmesin. O hizmetlerin devamını diliyorum. Allah ondan razı olsun. Teşekkür ederim.
Ben ilin çarpık kentleşmesi ve kent kültürüyle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Şehrimiz maalesef yerel yöneticilerimizin dikkat etmediği bir takım hususlardan dolayı yaşanabilir bir kent olmaktan biraz uzaklaşıyor. Bunlardan birkaç örnek vereyim. Örneğin inşaatların gelişi güzel yolu işgal etmeleri, çevreyi kirletmeleri. Örneğin doğalgaz çalışmalarında doğalgaz çalışmasını yapan firmaların kaldırımlara döktükleri kumları, demirleri daha sonra temizlememeleri ve bunu yerel yönetimlerin takip ederek gerekli uyarıları, cezaları kesmemeleri ilimizin çarpık kentleşmesine büyük bir katkı sağlamaktadır. Maalesef bu da şehrimizin yaşanabilir bir şehir olmasına engel olmaktadır. Kent kültürü konusunda bir şey söylemek istiyorum. Şehrimiz son yıllarda malum köylerden kente bir göç aldı. Köylerden gelen insanların oradaki yaşayışını buraya taşımaları aşamasında kente ait bir çevre kültürü, diğer kültürün yerleşmemiş olması, insanların birbirlerine karşı anlayışsız olmaları maalesef ilin gelişimine zarar veriyor. Örnek verecek olursak işte şu anda Güreş Caddesi'ndeyiz. Hemen hemen her 15-20 metrede bir çöp kutusu olmasına rağmen insanlar halen ellerindeki çöpü çöpün yanından geçmelerine rağmen yere atmaktalar.
İşte yere tükürme olayı çok yaygın. Bu konuda halkımızın bilinçlenmesi çok önemli. Biz bununla ilgili gerekli adımların atılmasını istiyoruz. Bu konuda hem yerel yönetimlerimizin hem de sivil toplum kuruluşlarımızın kent kültürü edinilmesi konusunda gerekli çalışmaları, hassasiyetleri göstermesini istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim ilk önce. Ben bilhassa yerel yönetimlere sesleniyorum. Valiliğe sesleniyorum. Kentimize sahip çıkalım. Siirt'imize sahip çıkalım. Bilhassa temizlik konusunda sıkıntılarımız çok. Çevre konusunda büyük sıkıntılarımız var. Yeşillik konusunda, park, bahçe konusunda sıkıntılarımız çok. Bir şehrin aynası caddeleridir, sokaklarıdır. Eğer sokak temizse, caddeleri temizse o şehir kentleşmiş, medenileşmiş. Eğer bunlar yoksa, çöpten geçilmiyorsa medeniyetten nasibini almamış demektir. Bu insanlığa yakışmıyor. Bu asırda bu Siirt'in içinden çöplükten geçemiyoruz. Çöplüklerde sabahtan akşama kadar affedersiniz ya inek yuvalanmış, ya keçi yuvalanmış, ya kedi ya da çocuklar. Bu yakışmıyor. Hem sağlık için hem insanlık için bunlar tehlikeli. Bilhassa yerel yönetimlere sesleniyorum. Belediye başkanlığına sesleniyorum. Kentimize sahip çıkalım. Çevre düzenlemesi konusunda hassasiyet gösterelim. Çevremizi temiz tutalım. Bilhassa kaldırımlar işgal edilmesin. Bunlar vatandaşın hakkı. Bak vatandaş kaldırımdan geçemiyor. Esnaf esnaflığını yapsın ama kaldırımı işgal etmesin. Bu kul hakkıdır. Bu vatandaş hakkıdır. Hak hukuka riayet edelim. Ondan sonra esnaflarımızı, bakkallarımızı, vatandaşımızı bilgilendirelim, aydınlatalım. Ve bilhassa esnaf dükkanın önüne sahip çıksın. O içerideki çöpü dışarıya atmasın. Ev sahibi, apartman sahibi çöpünü dış sokağa atmasın. Saatinde çöpünü çıkarsın. Belediye bilhassa bu konuda sorumludur. Görevini yapsın. İlgililer görevini yapsınlar. Kentimize sahip çıkalım. Park, bahçe, yeşile önem verelim. Temizliğe önem verelim.
Temizlik dinin temelidir, dinin direğidir, dinin bir rüknüdür. Onun için temizliğe sahip çıkalım. Temizlik olursa sağlık da olur, medeniyet olur, her şey olur. Eğer temizlik olmazsa inan ki istediğiniz kadar apartman dikin, hiçbir şey ifade etmez. İstediğiniz kadar market açın, hiçbir şey ifade etmez. Yeşillik olmazsa hiçbir şey ifade etmez. Onun için herkese görev düşüyor. Bakkala da düşüyor, esnafa da düşüyor, vatandaşa da düşüyor. Hele hele yerel yönetimlere bilhassa büyük görevler düşüyor. Görevini yapsınlar. Kimseye acımasın. Vatandaşa da gereken cezayı versin. Bakkala da versin, esnafa da versin. Valilik de aynı hakeza. Hiç acımasın bu konuda. Müsamaha göstermesin. Bu benim yandaşımdır. Bu benim yakınımdır. Bu şekilde kaldırımı işgal etsin, bu caddeyi işgal etsin, bu sokağı işgal etsin. Göz yumalım. Bu şekilde herkes kaybeder. Bunun için bilhassa tekrar sesleniyorum valilik makamına, belediye, yerel yönetimlere, hele hele milletvekillere. Onlar sadece böyle dost ahbap için çalışmasın. Bu kent için çalışsın. Bu millet için çalışsın. Siirt için çalışsın. Sadece akraba için çalışmasın. Yandaş için çalışmasın. Fakir fukaranın hakkını gözetsin. Bu çöplerde 24 saat dolaşan çocuklara sahip çıksınlar. Onları çöplerden çeksinler. Bu devletin görevi, belediyenin görevi, milletvekilinin görevi. Yani sadece 4-5 yandaşa sahip çıkmak görevini yapmak değildir. Onun için sesleniyorum ve Kanal 6'ya da çok teşekkür ediyorum. Vatandaşa bu hakkı verdiğiniz için teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.
Bana söz hakkı verdiği için Soner Bey'e teşekkür ediyorum. Kanal 56 yönetimine teşekkür ediyorum. Benim son günlerdeki kafama takılan konulardan biri Gezi Parkı. Malumunuz bazı olaylar gelişti. Bazı provokatörler ortaya çıktı bu konuyla ilgili. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. 28 Şubat dönemini hepimiz çok iyi hatırlıyoruz. Ben bir İmam Hatip mezunu öğrencisi olarak bazı şeyleri çok iyi hatırlıyorum. Bizi daha doğrusu türbanlı kızlarımızı polisler türbanlarından çekerek okuldan attığı günleri iyi hatırlıyoruz. O zaman CHP zihniyeti, bazı solcu kesim bunları demokrat bir ülkede yaşıyoruz, hakkınızı demokratik yollarla arayın uyarısı vermekteydiler. Şimdi ne oldu da polise karşılık veriliyor? Ne oldu da demokrasi bir yana bırakılıyor? Bunu çok merak ediyorum. Kimse unutmasın. Türkiye'nin büyük bir kısmı başbakanı seviyor. Başbakanın yaptığı hizmetlerden memnun. Bunu sakın kimse farklı yönlere çekmesin, çarptırmasın lütfen. Teşekkür ediyorum. Soner.
Vallahi biz huzur istiyoruz. Biz şefkat istiyoruz. <laughs> Vallahi emeklilerin maaşı çok azdır. Biz başbakan kimseye bakmıyor. Vallahi başka bir şey istemiyoruz.
Öncelikle Gezi Parkı olayları kesinlikle ve kesinlikle Siirt halkı ve en önemlisi Türkiye halkı şunu iyi bilmeli ki yapılan provokasyonlar kesinlikle ve kesinlikle iyi niyetli hükümet, istikrarın bozulması, iyi niyetli hükümetin zarar görmesi, yara alması, aklı selim insanların bu provokasyonlara gelmemesidir. Yani bakıyorsunuz orada İsrail bayrağı, Ermenistan, TİKO, marjinal grupların tümü neredeyse. Eğer ki bu ağaçlar yüzünden bu kadar şey yapıldıysa, 30 yıldır bu ülkede bunca genç, bunca insan yok edildiği zaman bu Gezi akıllıları neredeydi? Biz dağlarımızda boş verin ağacı hiç görmedik. Gül kokusunu hiç solmadık. Kan, barut kokusunu biz solarken bu insanlar neredeydi? Hey Gezi akıllıları! Siirt'e gelince istihdam çok önemli. Öncelikle o sayın vekillerimiz şu otobüs fabrikasını eğer ki gerçekleştirseler, inanın bu halk Siirt dışına çıkalım, bölge halkı kesinlikle onlara ömür boyu minnettar kalacak. Ha temizliğe gelince temizlik, ben de istiyorum ya. Benim Mudanya'daki insandan ne farkım var? Onu ben de istiyorum. Özellikle Tillo için söylemek istiyorum. Bugün turizm bir petrol kadar önemli bir gelir kaynağı. 12 bin evliyanın yattığı bir yer neden tanınmıyor? Ben Batı'da Tillo dediğim zaman acaba bir holding ismi mi, araba markası mı? Ama menzil dediğim zaman 7'den 77 herkesin bildiği bir yer. Tillo Siirt için turizm açısından bakıldığı zaman çok önemli bir gelir kaynağı. Öncelikle onun Türkiye gündemine oturması gereken bir konu. Çarpık kentleşme göze hitap edecek bir şekilde yapılırsa, bu çarpık kentleşmenin önüne geçilirse, o da hayal ettiğim bir şey. Bu fırsatı veren Kanal 56'ya çok teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Türkiye'yi aklı selim olmaya davet ediyorum. Özellikle şu son yapılan olaylardan sonra.
10 yıl önceki hükümetlere bakıyoruz ve ondan sonraki şu an mevcut hükümete baktığımız zaman IMF yok, baş eğme yok, dik duruş var. Ben yani daha ne söyleyeyim, aklı selim insanları gerçekten bir daha akilane bir düşünceye davet ediyorum. Herkes bu emeğin karşılığını vermesini arzu ediyorum. Allah'a emanet olun.
Siirt'te öğrenci olmak. Öncelikle Siirt'te öğrenci olmak diğer farklı üniversitelerdeki gibi değil. Örneğin Siirt şehri Güneydoğu şehri olduğu için veya daha doğrusu gelişmediği için fazla öğrencinin yapabileceği etkinlikler falan yok. Bunun için öğrenciler genelde KPSS sınavlarında başarı gösteriyor. Öğrencilerin yapabileceği, takılabileceği veya kendini sosyal olarak geliştirebileceği yerler olmadığı için öğrencilerin yapacak tek şeyi kalıyor. O da ders çalışmak. Üniversite olarak üniversitemizde de hani böyle farklı etkinlikler yok. Kişilerin kendi bireysel olarak kendilerini geliştirmesine yönelik. Yani sadece kişiler kendi kendine bir şeyler sağlayabilir. Üniversitenin öğrencilere yapabileceği, diğer üniversitelerdeki gibi yapabileceği bir şeyler yok. Bir de etkinlikler çok kısıtlı üniversitenin. Bir de üniversitemiz taşınıyor. Onun taşınmasını falan da istemiyoruz. Üniversitemizin taşınmasını da istemiyoruz. Çünkü gidiş gelişlerimiz problem oluyor. Başka bir öğrenci olarak. Dışarıdan fazla batılı öğrenciler falan tarafından tercih edilen bir üniversite değil. Başka söyleyecek öğrenci olmak Siirt'te. Siirt'te öğrenci olmak. Bir de öğrencinin sosyal aktiviteleri falan hani yok. Kendini geliştirebileceğin sadece ders olarak değil. Örneğin bir gitar kursu veya saz kursu veya farklı alanda veya bir psikolojik danışmanlık veya yüzme ile ilgili örneğin hedeflerini gerçekleştirebilecek bir şey yok. Sadece öğrenci KPSS'sini düşünüyor, derslerini geçmesini düşünüyor ve ona göre başarılı oluyor veya olmuyor. Bu kadar.
Bu Siirt'te bir yeşil alan istiyoruz. Sosyal olarak çok düşük. Ondan sonra gençlerimiz işsiz kalıyor. Bütün gençlere çalışma fırsatı olarak bir fabrika istiyoruz.
Ondan sonra nasıl söyleyeyim? Yollar temizlenmesi gerekiyor, asfaltların temizlenmesi gerekiyor, kaldırımların temizlenmesi gerekiyor. Çevre çok kirlidir. Ondan sonra kimse kimseye sahip çıkmıyor. Yani çalışma imkanımız yok. Bütün gençlere çalışmak için bir fabrika kurmalarını istiyorum. Yetkililere buradan sesleniyorum. Gerekeni yapmalarını istiyorum. Ondan sonra bu kadar. Bas.
Siirt'te yeşillik alan istiyoruz, ağaçlandırma istiyoruz. Daha yeşil bir alan istiyoruz. Siirt'te bir park istiyoruz oynayabileceğimiz çocuklar için. Bir fabrika kurulmasını istiyoruz. Siirt'te iş olsun istiyoruz. Siirt'te insanların daha yaygınlaşmasını, yani daha gezebileceği bir yer olmasını istiyoruz. Daha iyi bir temiz çevre tutulmasını istiyoruz. Çevremiz biraz daha çöp kovalarının bulundurmasını istiyoruz. Tamam. Tamam.
Siirt'te temiz bir çevre istiyoruz. Siirt'te iş imkanları istiyoruz. İnsanlarımızın da duyarlı olmasını istiyoruz. Yetkililerimizin de yardımcı olmasını istiyoruz. Herkes elinden geleni yapmalıdır bence. Şimdiden herkese teşekkür ediyoruz.
Burada Siirt sanat okulu yok. Bir sanatçı okulu açtırsa bizim Siirt halklarımız hem orada çalışır hem de yardımcı olurlar. Çok seviniriz. Benim yazdığım eserden Oy Leyla'mı okuyabilirsem çok mutlu olurum. Ciğerim yanar kendi halime söyleyeyim kendi türkümü. Oy Leyla Leyla, Siirtli Leyla, ne oldu bize anlat da Leyla. Lezmine baktım ağladım sensiz, ölüm fermanım yazdırdım Leyla. Oy Leyla Leyla, Siirtli Leyla, ne oldu bize anlat da Leyla.
Evet değerli izleyenler, Siirt konuşuyor başlığı altında mikrofonlarımızı, kürsümüzü vatandaşlarımızın hizmetine sunduk ve çoğu vatandaşlarımız Siirt'le ilgili ve Türkiye ile ilgili Ve ulusla ilgili düşüncelerini dile getirdiler ve bizler de o değerli görüşlerini ekranlarımıza taşımaya devam edeceğiz. Bundan böyle haftada 2-3 sefer vatandaşlarımızın arasına gidip Siirt Konuşuyor başlığı altında kürsüyü onlara emanet edeceğiz. Ve Siirt'in ve Siirtlerin sorunlarını nedir bulmaya çalışacağız efendim. Şimdiden görüş belirten tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz.